Ayeti kerimede bir takım faydalar var. Nedir o? Bir tanesi şudur ki tahrimul halal gayru merdiyyin. Allah'ın helal kılmış olduğu bir şeyi kendine haram kılmak Allah katından razı olunan bir şey değil. Nasıl ki hanımların rızasını Allah'ın istemediği bir şekilde, razı olmadığı bir şekilde aramak güzel değil. Sonra ikinci faide ise sırrı ifşa etmek kişilikli insana yakışacak iş değildir. Özellikle sultanların, ki o sultanlar zahiri sultanlar olsun, manevi sultan ki Resul-i Ekrem gibi iki cihanın sultanıdır. Bu sırları ifşa etmek insanın kişiliğine yakışmaz, afta edilmez. Her sır ki iki kişiden dışarıya çıktı, sır olmaktan çıkar diye söylenmiş. Onun için birisi sana sır verdiği zaman onu gizleyeceksin, üstün bir insan isen. Diğer bir faide ise yanlışa düşen insanlar ne yapması lazım? Hemen tövbeye, hemen Allah'a dönmeye koşması lazım. Hemen Allah'ın kapısına gelmesi lazım ki o yanlış içine yapışmasın, kalbini katılaştırmasın. Bir de bu. Rabbimiz çünkü onlara hemen tevbe edin diye söyledi. Diğer bir faide ise bakire olmak, sureti güzel olmak, konuşması güzel olmak. Yani şu anki nefsani isteklere uygun olması bir kadının, cismani güzellikler, bunlar ne kadar insanların yanında çok önde ve çok aranan olsa da hakikatte diyor, iman dolu olması bir insanın, İslam'la dolu olması, ibadetkar ve tevbekar olması Allah katında makbul olandır. Yani burada Rabbimiz dikkat ederseniz sizi alırım, sizin yerinize sizden güzelini koyarım diye söylemedi. Zahiri güzellikten bahsetmedi. Ne dedi Rabbimiz? Mümin olan, Müslim olan, taib, günahından tövbe eden, oruç tutan, namaz kılanları koyarım. Demek ki insanlar katında zahiri güzellikler ne kadar ön planda olsa da göklere bakıldığı zaman ön planda olan bunlardır. Bunlar daha önemli olandır. Şeraful haseb afdalu min şerefin neseb demişler. Yani insanın ahlakının, algısının, anlayışının üstün olması, itibarlı olması, soyunun üstün olmasından daha üstündür. O zaman akıllı olan insana nedir buradan anlaşılan? Gerek nedir? Takva ile süslesin kendini. Takva nedir? Şüpheli şeylerden kaçınsın. Allah'ın haramlarından uzak dursun. Güzel ahlaklarla ruhunu süslendirsin, donatsın, Allah'ın razı olacağı hale getirsin.